Marshmallow'larım var. Muşlu keklerim var. Çikolatalı, çikolatalı keklerim var. Şöyle mangallı, yoğurtlu hipslerim var. Değişik renkli jelibonlarım var. Üçlü çakı, çiko, çikuman çikolatalarım var. Dur bir dakika. Dur bir Ben, ben ya hava da geç oldu çok sarmıyor çok üşüyorum ya. Aa birsin birisi, dükkanı açık kimse de yok içeride. Ee, acaba bir şey mi alsam ya? Ya şimdi kalem çok kaç. Neyse şu bir dükkanı birkaç parça alsam mı? Abi Al bir iki parça biraz bunlar biraz bunlar. Biraz daha ısınan olabilir. Nasıl böyle bir şey yaparsın Abi Bu vallahi param yok, kalbim açandı. Şimdi Bir dur, bir dur, bir dur. Ne oluyor? Allah. Ne oluyor? Bir saniye, ne oluyor? bir saniye, bir saniye. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Sen ya? nasıl böyle bir şey yapıyorsun? Ben bir saniye Bir saniye, bir saniye. Beyefendi ne oluyor burada? Geliyor benim dükkanım için, eşyalarımı çalıyor ya. Gerçekten mi? Bir üşüyorum, karnım ağrıyor. Paran yok mu hiç senin? Yo, ya? Yok fakirim. <laughs> Tamam ya ne istiyorsan gel gel. Ne istiyorsan gel al. Parasını İnşallah ben ödeyeceğim. Bir ben tamam. ödeyeceğim tamam. İstediğini tamam. alsın. Tamam, tamam tamam. Al kardeşim istediğini al ben öderim paranı. Paran var benim. Çalma. İstediğin kadar alabilirsin. Benim çok param var. Ver şunu. <laughs> alabilirsin. Sen şunları ver. mı? Al senin olsun. <laughs> hadi sen istediğin. Ata pende düşüşün olsun hadi tapusunu da ben yani getirdim ana tane bugün. Hadi gör şunları. Abi ya. Dükkan dükkan istemiyorum az alt tarafı bir kaya cubur bırakacaksın şu fakire ben ya ben bakarım. al kardeş o zaman dükkan senin olsun bence dükkanı almayı malzemeleri Kız bırak abla. sen dükkanın başında oturabilirsin artık dükkan senin artık parayı... kardeşim dükkan senin artık oturabilirsin. Hadi